Yeni dostlarımız. Ay hepsi bana geldi ya. Nasıl yemin edeceğim? Diğeri kaçtı. Bon. Ama geri geldi. Ne bak. Bitti bu? Bana burnunu sürdü. Zeynep aç ağzını. Düşlerimde teller var. da sen Aç ağzını. Düşlerimde tellerim var. Düşlerimde tellerim var arkadaş. Peki. Arkadaş. <gülüyor> <gülüyor> Bak. Hı hı, Hı <laughs> <laughs> Bitti anne. Yok bitti. Sen sen ver bu insana. Acıkmışsın sen iyi mi değil mi? Saçta. Ya. Şişko tut.